Tuna Tavus'un belgeseli mi?
Aynen, belgeseli çıktı bu arada.
Tuna Tavus'un belgeseli mi çıktı? Süper abi, o zaman dur bir dakika bunu izleriz. Merak ettim bunu.
Bu adam galiba 4 tane ben ediyor.
Kilo olarak mı kardeşim?
Kanka hacimsel olarak da galiba 4 tane diyor ediyor.
Kanka hacimsel olarak da bir dördümüz ediyor olabilir. Tolga'yı saymıyorum bu arada.
Evet, Tolga çünkü.
Tolga çünkü bayağı ekmek ekmek spor yani, evet.
Oğlum benden bile 4 tane. Yan yana 2 tane, bir de üst üste 2 tane. Adam bir de uzun.
Senin boydan 4 tane kanka.
Evet. <chuckles>
Hadi bakalım. Start diyorum agam.
Tuna Tavus geliyor.
Yanımızda Efe var, Tuna var.
Bir adam var ve dev gibi. Tuna Tavus var.
İnanılmaz ya.
Ufak bir su molası.
Oğlum burası Ankara'ydı lan.
Oha. Ufak bir su molası.
Ufak bir su molası.
<laughs> Yuh. Oha, bu ne kanka? Türkiye'nin ekonomisini yiyor.
Bu arada bu videoda biraz yemek çekebilir arkadaşlar.
Hırslıyım ya, ben sıkıntılıyım bayağı. İstediğim bir şey olana kadar çabalarım.
Normal insanlar eve bir damacana su söyler, biz 8-8 söylüyoruz.
Oha! Şu fotoğraf çok iyi.
Bak bunu böyle tutmak göt ister ha.
Kanka biliyorum, bunu böyle tutamazsın bu arada.
Harbiden göt ister.
Şu fotoğraf var ya, şu fotoğraf. Onun avradını, şu fotoğrafı
Abi profil resmi yapmalık bu.
tam profil resmi. <laughs>
O yemeği bir şey diyeyim mi sana? 3 saat yediğimi bilirim ya. Hani ben de çok isterdim. Keşke bugün yemesem.
Rızkını yiyorum onların.
Ama
<laughs>
Bana 24 saat yetmiyor. Bir şey yapacaksam o işte iyi olmam lazım. Her şeyi ortalama bir seviyede yapıp mutlu olamam. Bir şeyi çok iyi
Evde mi antrenman yapıyor?
Demek ki eve kurmuş kanka sistemini.
bir seviyede yaparım.
Evde nasıl yapıyor oğlum?
Beni o mutlu eder yani.
Bir kere şey demişti kanka, spor salonlarından artık böyle kavga ediyoruz.
Vücudumdan
Spor salonlarına almıyorlar beni. Hani ağırlıkların hepsini toplayıp bütün ağırlıkları, oradaki bütün ağırlıkları toplayıp onlarla antrenman yapıyormuş.
Niye?
Millet şikayet ediyormuş hani bize ağırlık kalmıyor, biz antrenman yapamıyoruz diye.
Ha.
rahatsızdım çünkü kiloluydum, bayağı böyle yağlıydım, şeydim. Bilgisayarda tüm gün cips kola yapmaktan. Ice tea içerdim ya. Günde var ya 8-10 litre ice tea içiyordum. Ice tea parasına yetişemiyordu annem, artık şey yapıyorlardı. Ciddi bir ice tea üretimi vardı evde. <laughs> Haftalık 80 litre civarı. <laughs>
Oha.
Neyse dedim abi bu böyle olmayacak. Ben mutsuzum. GTA 5'te uçağa bin çık nereye kadar falan. Hep bir iyi bir vücuda sahip olmak isterdim. Hayatta böyle güzel hissetmek isterdim. Vücudum iyi olsun, özgüven artsın falan.
Şu hali iyiymiş baba işte.
Evet ya, bu halleri iyi, süper kanka.
Sahip olmak isterdim.
Hani şu anda gözümüze absürt bir büyüklük gelmiyor aslında. Çünkü bayağıdır görüyoruz. Çok alıştık çünkü.
Hayatta böyle güzel hissetmek isterdim.
Şu haller mesela okey.
Evet, çok iyi şu hali.
Vücudum iyi olsun,
Bak şu. Baksana tertemiz mis gibi gözüküyor.
Oğlum yüzü de çok ince, çok yakışıklı duruyor.
Evet bak yüzü de çok ince mesela. Ama şimdi bayağı kendini şişirmiş.
Tek saçtan kaybetmiş.
Ama şey sıkıntısı yok yani.
özgüven artsın falan filan.
Neydi onun adı? Mesela çok şiş gözüküyor şu anda ama bizim gözümüze çok absürt gelmiyor mesela bak bu.
Başladım ben diyet yapmaya, biraz kilo verdim. Ben bayağı bir kilo verdim.
Buna bak oğlum, bu ne ya?
Kilo verdikçe vücudum fitleştikçe benim hoşuma da gitti. Dedim bunun devamı gelsin daha iyi olsun falan. Ben spora başladım. Eve bir ekipman aldım. Küçük böyle bir dumbbell seti, bir mekik sehpası falan öyle başladım. Ama çok düzenli olarak haftada 4 gün yapıyordum o küçük dumbbell'larla. 5 kilo muydu neydi yani? Bir süre sonra vücudum daha da iyi oldu bir şeyler yaptıkça. Dedim daha da iyi olabilir yani. <laughs> Başladım spor salonuna gitmeye. Zaten gerisi geldi sonra. Bu YouTube'a içerik üretme olayı benim çok ağır kilolar kaldırmamla başladı. Instagram'a story atıyordum böyle ağırlık kaldırırken. Yani ben dedim bari bunları çekeyim. Görsünler video olarak. Hani hem benim nasıl bir insan olduğumu görürler, konuşmamı görürler.
Aa, bar kırılacak bar.
Çünkü adamın tek gördüğü şey Instagram'dan benim bağırıp çağırıp kendime tokat atmam yani. Hoş geldiniz! Zaten ben bir tecrübe sahibiydim. Önceden oyun editi yapıp oyun içeriği ürettiğim için nasıl içerik üreteceğimi, neler yapacağımı, editlemeyi, kurguyu, her şeyi biliyordum nasıl yapacağımı.
Gamer'mış. Baba baba baba. Wolf Team'ci.
Bunları
Sadece bir sporcu değilim. Ya da sadece bir yemek yeme yarışmacısı değilim. Sadece oyuncu da değilim. Ben Tuna Tavus, her şeyi, ben hayatımla ilgili her şeyi paylaşmayı çok seviyorum. Ben yemeğimi de koydum. Bu hani benim hayatımın bir parçası. Hani yemek idmandan daha çok izlendi. <laughs> Ben bir damacana videosu çektim biliyorsunuz zaten.
<laughs>
Evde şimdi ben olsam ne yapardım? <laughs> Aldım damacanayı, attım tuttum, onun videosu var işte. Orada bir komik bir poz var. Şöyle tutuyorum ya damacana. Aslında bu biceps kası için iyi bir hareket. Yani orayı çalıştıran bir hareket. Ama insanlar hani nasıl yapalım biz bunu <laughs> gibi. O bayağı meme oldu ya. Oradan sonra biraz tanındım evet.
Bir gün beni okuldan aradılar. Dediler ki Tuna'nın dediler bilmediğimiz bir rahatsızlığı var mı? Yok dedim çok şükür. Hani bir sıkıntısı yok yani öyle bir. Ama dediler şu an kendini yerlere attı. Bağırıyor. Ben çikolata istiyorum. Ben şeker hastasıyım. Bana bu çikolatayı vermezseniz biraz sonra ölebilirim. Ben böyle o an dedim ki Tamam dedim, kendi halinize verin o çikolatayı dedim. Başka bir şey yapmanıza gerek yok dedim. Böyle olacağı herhalde diyorum bebekliğinden belliydi. Herkesin bir tane içtiği mamayı Tuna 3 aylıkken gecede 4 sefer falan içiyordu yani o derece.
Üç biberon. Tabii.
Oha, bebeklikken
Herhalde diyorum o zamandan beri genlerinde böyle bir şey var yani. Sürekli bir yeme içme hali. Bizim en büyük kavgamız, bu evdeki en büyük kavgamız ya alıyoruz kendimize göre bir şey koyuyoruz. Tamam mı?
<laughs>
Arada bir yemek istiyorum.
Arada mesela canım ister bir gün açıyorum bir bakıyorum öyle 3 kiloluk dondurmayı neden hepsini yedin ya? Yani bırak bir parça.
Nasıl yerim bir tane?
Normal insanlar eve bir damacana su söyler, biz 8-8 söylüyoruz. Çocukluğundan beri öfke olayı hep vardı içinde böyle. Hani ben şey düşünüyorum, bu sporla birlikte bence öfkesini bu spora yöneltti.
Yendi.
Çok ciddi bir terapi oldu ona. Hani o öfkesi şu an sporda kullanıyor ve kendini bu şekilde kontrol altına aldı. Vitesler, arabanın vitesi elinde kalır. Ya her ustaya götürdüğümde diyor ki yani lütfen diyor şu arabayı hor kullanmayın.
Sert bu.
Ya ben ne yapabilirim bu arabayı diyorum. Elimde vites kaldı diye gidiyor. Ondan sonra yok bir de anahtarlar, bütün anahtarları kırdı. Son anahtar bükücü adını taktım <laughs> zaten ben ona.
Şarjı
Onun idman odasıyla benim yatak odam böyle yani. Şimdi çoğu zaman da izliyorsanız belki gece idman yapıyor mesela. Odada yani benim odamda yani direkt yapıyormuş. O kadar tabii ki o sesi ama Allah'tan ya inşallah sadece ben duyuyorumdur. Hani buna da razıyım. Yani başkaları duymasın yeter. Sadece ben duymaya <laughs> razıyım.
İlk burayı annem açmıştı. Yani çünkü o zaman YouTube geliri diye bir şey yoktu zaten. Karantina ilk başladığında kredi çekip açmıştık.
merak ettim bir gününü şu an.
Bende sabah akşam kavramı yok. Uyanış var. Uyandım. O gün idman varsa asla evden çıkmam.
Kapıya bak, komple bantlı lan.
Asla. Uyanıştan hemen sonra
Ne?
Kapı komple bantlı.
Kapıyı harbiden batlamışlar <laughs> bu arada.
O gün idman varsa asla evden çıkmam. Asla. Uyanıştan hemen sonra aç karnına C vitamini. Onu kaçırdınız bak, içtim bugün. Hemen uyanır uyanmaz. Bunu içiyorum aç karnına. Ben de idmandan önce kavramı var, idmandan sonra kavramı var. Çünkü bana 24 saat yetmiyor. 25 saat ayakta durup 12 saat uyuduğumda gün böyle kayıyor sürekli. C vitamini içtikten sonra biraz bir 15-20 dakika bilgisayara bakarım öyle YouTube'da neler olmuş neler bitmiş. Kahvaltıya inerim sonra. Kahvaltı benim klasik yumurta, omlet falan. Şimdi hazırlarım birazdan.
Neler yapıyoruz şimdi?
Şimdi ben size omletimi göstereceğim. Şöyle biraz zeytinyağı koyuyorum. Ya tada ben çok takılmıyorum biliyor musun ya. Elimde olsa ben çiğ içerdim hepsini. Hatta ben bir ara tavuk o kadar yemeyecek derecedeydim ki bak. Şuradaki shake'le bunları ben mixliyordum böyle. Tavuğu içiyordum patatesle beraber. Artık yapmıyorum onu da pek.
Ay.
Ondan da sıkıldım. Bayağı uzun süre yaptım onu da. Bir tozdan
Oğlum düşündüm de şu anda böyle bir gerçekten böyle patatesle tavuğu böyle karıştırıp böyle su gibi içmeyi.
protein almak lazım. Hayvanı ısırmak daha iyi, anladın mı? <laughs> Yumurtalarımız. Artık ben bunun sıkıcı mı eğlenceli mi olup olmamasını analiz etmiyorum bile yani. Yapıyorum. Bu gerekiyor çünkü.
Kaç yumurta kırıyor lan?
10 tane falan. Ya yumurta zaten bodycilerde normal de bu kadar.
Bunların hepsini koyduk ya. 10 tane fix.
10 tane fix diyor. Neyi bir daha söyle?
Normal o. Bodycilerde normal bu kadar yumurta.
Evet bu normal yani 10 tane kırdı.
Fiziksel görünüm yaptığımız sporun getirisi oluyor yani. 320 kilogram squat yaptım. 240 kilogram bench yaptım. 390 kilogram da deadlift yaptım en fazla. Normalde de sucuk koymam antrenman günü. Çünkü kafein mide asitini yükseltiyor. Geğirdikçe sucuk geliyor ağzı. Çok kötü. <laughs> Ama bugün canım çekti, biraz koyayım dedim. Normalde ben hazırlamıyorum. Normalde bu kahvaltıyı annemler hazırlıyor her sabah. Ben zamandan tasarruf edeyim diye. Hiçbir şeyi abartmayacaksın yani. Hiçbir şey abartmayacaksın derken. Şimdi ben her şeyi abartan bir insanım. Benim yaptığımı yapmayacaksın. <laughs> Kahvaltı bu.
Çok fazla. Çok fazla bu arada.
Ya Ali Rusk'u gitti am.
Bu da sağlam videodur bak. When first looked at my face, what did you see? Psychopath? Savage? Yemeği yerim. Maden suyu içerim üstüne 2 tane. Sonra motivasyon videosu izlerim idmandan önce. Motivasyon videolarındaki çoğu adam beni böyle powerlifting'den tanıyıp Instagram'dan takip etti sonradan. Benim kaç senedir izlediğim insanlar bak bunlar zaten. Bu adam beni takip etmiş Instagram'dan. Öyle basıyordum. <laughs> Neyse, bu adam beni takip etti Insta'dan. Sonra benim bir videom var, tamam mı? Ona şey yazdı bak. Beni geçmişsin adamım dedi. You got me beat young man yazdı Insta'dan, DM'den. Şu videoda.
Harbiden kopacak ya.
Kanka demir eğiliyor ya.
Gerçekten demir yamuluyor kanka ya.
Bayağı hoşuma gitmişti ya.
<laughs>
Şu çok güzel bak.
Çok rahat.
<laughs> Sese bak.
Çok rahat.
Çöplüğe video yüklüyoruz. <laughs>
Ay maşallah. 100 kilo kaldırıyor ya.
İzle.
Sinirlendi.
Bak şimdi. Bitmedi bitmedi bak.
<laughs> Bu artık hava kılıcı oldu. Tamam oğlum, ne kadar çok zarar verdik lan. <laughs> İyi biraz rahatladım ya bak.
<laughs> Abarttı.
Terapilere
<laughs> Abarttı. Şov yaptı şu anda bizi.
Kanka bu işin kurgusu bence.
Evet. Yani bu işi bu birazcık şova kaçtı arkadaşlar.
Verilen yüzlerce lira, binlerce lira gerekse bir tane televizyonun parçalayın. Ben şu an pamuk gibiyim. Guru olacağım yani. Japon guru. İç huzuru buldum şu anda. Annemlerin var ya kaç tane böyle şeyi temizledi bilemezsiniz.
Mamak diyor, Allah belanı, Ankara'da mı oğlum bu adam?
Ankara'da kanka.
Ankara'da.
İnşallah bir yerde denk gelmeyiz ya.
<laughs>
Oh. Oh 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 oh.
Kedi kaç canını kurtar.
Kedi korkusundan bir şey yapamıyor bence.
Bak hadi bıraktım seni. Bırakmadım al. <laughs> Benim yemek hazır mı?
Bırakmadım bırakmadım.
Bir tane Twitch yayıncısı izliyor benim videoları. Diyor ki bu adam hani o kadar içten yok ediyor ki, parçalıyor ki. Hani sadece bir şeyler parçaladığı videolar çekse izlenir yani. Yani sporu bıraksın, yemek yemeyi bıraksın, sadece bir şeyler parçalasın diyor.
Sıfır böyle parça. Oldu canım. Ama mantıklı.
Hey.
Burnum parçalandı bu sefer de bu arada.
Benim bardağım.
Çok sıcak. Yemek sıcak olunca ben bir gıcık oluyorum, sinirleniyorum.
Bilmiyorum, yerim belki, ben seninkini mi içiyorum? Tuna'nın bazı küçülen böyle daha önce daha zayıfken giydiği tişörtlerini bazen bakıyorum annem üstünde dirty bulk yazıyor.
Ben de geçireyim bir evde onları giyiyorum.
Anneannemin üstünde Anneannemin üstünde Beast Mode yazıyor.
Dirty bulk. Tabii.
<laughs>
Evet. Biz annemin en
Rızkını yiyorum onların.
ama klasik şey.
<laughs> Ben mesela kabul ediyorum abi. Erken ölmeyi kabul ediyorum yani. Okeyim buna. Öyle çok bir uzun yıllar yaşlanayım diye bir beklentim de yok bu hayattan. Şöyle bir temizinden 40 yaşasam gayet iyi.
Sonrasında yaşlanacaksın, yaşlılıkla uğraşacaksın. Gereksiz bence.
O kadar yedi ki nefes alamıyor.
Of of diye diye.
<laughs> Güzel değil mi?
Yaşlılık da zor. Herhalde yani ya. Herhalde yani. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.